Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle öncelikli olarak parasal, altınsal, gayrimenkul sal, fabrikasal, mağazasal ve diğer maddi zenginliği olan insanlara merhameti, dürüstlüğü, cömertliği, vicdanlı olarak yaşadıkları hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Her daim sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginin, sağlıklı, huzurlu, vicdanlı olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum.